Tamam abi, şimdi sende kaç tane tohum var?
Ee, on sekiz daha mı gitmiş? Ha on sekiz tamam. on sekiz. Var.
Tamam abi, gel şunları evcilleştir. Horozla horoz. Tavukla tavuk. Horoz. Horoz dedik. Neden olmadı?
Ne oluyor şey?
Ha tamam.
Annem.
Annem. Annem bu çok tatlı. Çok tatlı. Bu nerede? Annem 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 ben sizi yiyeyim.
Kuzey bak al, atıyorum şuraya şunları. Bak. Atıyorum oraya.
Tipe bak. Tipe bak. Tipe bak şimdi ya. Ay. Çiftçilerimiz oydu abi. Çiğ çiğ. Çiğ çiğ.
Kuzey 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 kuzey.
Hı. Ne oldu?
Tamam.
Şimdi
Şimdi bizi bir kalkan yapıyorum ben.
ben kendime yaptım.
Tahtadan onu. Al şunu da.
Abi tah demirden yapabilirsin.
Hayır demirden yapma, demirden yapma. Çok masraf.
Ben çoktan yaptım.
Gel. Hmm.
Hayır, civciv çıkıyor buradan. Abi tavuklar buradan çıkabiliyor. Buraya üç blok koy. doksan canı varmış bu kalkın. Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Çıkıyor. Abi şu yanları da kapat, ne olur ne olmaz. Tamam.
Evet.
Diğer tavuklar nerede?
İki tanesi burada.
Dışarı mı çıkmışlar?
Ya. Kuzey.
Hı.
Buradayız. Şurayı aç. Burayı kır. Bekliyoruz.
Hı.
Bak oğlum kır şurayı. Kır. Lan delirtecek bu çocuk beni. Lan kır kır. Oraya değil. Oraya değil. Gel böyle. Gel böyle.
Kapattım. Yandı. Öldü lan. Hangisi annesiz babasız kaldı?
Horoz.
Ha, ikisi de annesiz babasız kalmış. Birisinde sade anne var, birisinde sade baba var. Yalnız abi benim envanterimde boş yer var. Zorunlu olaraktı bu ama.
Bedava <laughs> tavuk.
Jurassic eti. Şu hindi etleri bizim için çok değerli.
Bu ne Kuzey?
Abi sana istersen demir kalkan yapabilirim.
Bu ne? Bu ne?
Ne?
Ne ne oğlum? Bu ne?
Ne? Nereden bileyim?
E sen koymuşsun.
İkisi de piç tavuk Alfred.
Aa!
Ben yandım bu arada abi. Ne oldu? Aa.
Tavukların yuvası. Nes bak. Bak bu tavuğun yuvası. Çevirden baktım şimdi.
Şimdi nasıl tavuğu oraya koyacağız ki?
Onlar gelecek böyle.
Ama bundan dört tane yapmamız lazım.
Hayır, onlar kendi yapıyor.
Ha. Ulan altın hepsi var. Abi sende iki tane demir var mı?
Kim o?
Hı hı.
Var.
Varsa o zaman kendine demir kalkan yapabilirsin. Ver bana.
Yok, yapmayacağım.
Bu da baştan sabah olmaya da başladı. Arkadaşlar ben şuraya abi ben şimdi abi artık tarla işleriyle uğraşalım bir de. Tamam, hayvan bitti. Hayvancılıkta tavuklarımız oldu. Şimdi ise tarla işine gidiyoruz. Abi tarlaya hazır mısın?
Kuzey.
Hı.
Burada hazır yer varken sen nerelere?
Orada hazır yer mi var?
Evet.
Burası hazır yer diye mi sayılır?
Gel buraya.
Bir dakika çıkmasınlar da ben tohumu o elime alayım. Şöyle gelin siz. Ah, üf, üf. Hayır, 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 hayır. Su koy.
Söndü değil mi?
Söndü. Abi şu ikisini beslesene. Üç tane çocuk olsun. Bırak şimdi elinden. O tohumu. Heh. Aşk yaşamıyorlar bunlar. Ha bunlar Mısır'a da gelebiliyorlar yalnız. Bende Mısır da var, Mısır'a da gelebiliyorlar. Kolunun Mısır'ı değil mi?
Ee, sanırım.
Ben abi. Su mu getireceğiz?
Evet. Önce buğdayları ek. O elin, o buraya ektiğin ne?
Mısır.
Nasıl?
Galiba. Ya şunların çoğalmasını arttırsana bir. Arkadaşlar hile yapacağız da. Ama mısır olduğunu merak ediyorum. Çoğalma hızını arttırdım mı?
Evet.
Arkadaşlar sadece şu mısır olduğunu merak ediyorum. Abi büyüyor yavaş yavaş. Bazıları büyüyor.
Çok yavaş, evet.
Allah. Yalnız bunun mısırın büyüme. Galiba bu mısır ya. Aa iki tane var bunlardan. İkincisini sen mi koydun abi?
Hayır, onlar yapıyor dedim ya.
E bu hala olmuyor. Bir sıkıntı mı var?
Bak oğlum olur ya ama. Zamanla. Kuzey delirtme adamı ya.
Adam mısın sen?
Hadi büyü. Bu arada bence bir anda büyüyecek. Oğlum sen niye arkadaşların gibi hızlı büyümüyorsun lan?
Al.
Aha dört yüz mü yaptın?
Çıksana bir oradan.
Tamam zıplamış sayılmadı.
Harçoğlular var. Kuzey dört yüz yaptım şunu o yüzden.
Lan hadi. En yüksek ne oldu lan?
dört yüz işte.
En yükseğinde bile bu kadar oluyorsa. Ya bu bozuk. Abi çekilsene. Of ya iyi tamam. Şey al abi. Bunun olacağı yok. Artık bu günler sonra olur. Biz bunu bence kemik tozuyla yapmamız lazım.
Mantıklı bu arada. Bende kemik vardı. Altı tane kemik tozu yeter mi?
Yetmez gibi de bir dene. Oo biraz büyüdü. Tamam abi. Şimdi kemik tozu aramaya çıkalım ben.
Çok büyümeyeceksin niye yaptım lan ben? Tam büyümeyeceksin niye yaptım?
Ne? Neden? Abi çok teşekkürler.
Niye?
Teşekkür edeyim.
E, rica ederim.
Bu da bir sürü. Bir dakika köy zombi yanıyor mu? Hadi gel lan. Gel lan adam. Adam mı oldunuz lan siz? Gel lan. Gel lan. Gel lan.
Video.
Ne? Şimdi değil abi. Hı.
Abi sonra şu mısır bir büyüsün öyle videoyu bitirelim. Arkadaşlar abi videoyu bitirek diyordu. Ah! Tamam abi beni ışınlar mısın? Son kemik tozlarını da koyayım. Da bundan sonra videoyu bitirelim. Aa bu büyümüş. Hadi hadi hadi. Büyü lan büyü. Lan büyü, ben dokuz tane kemik tozumu boşuna mı getirdim sana?
Büyümesi için.
Yapma abi. Sen beni neden öldürüyorsun hem? Bu ne yapıyor? Ay şeyleri çıktı. Bir tane daha mı yapıyor? Onu ben o mısırı büyütene kadar bu video bitmeyecek. Gel lan. Adam sanki. Abi videoyu bitirelim mi? Ne yaptın sen?
O tam büyümüş haliymiş.
Mısır nerede?
Tohumu var.
Abi o zaman tam büyümüş hal değilmiş ki. Tohumu varsa. Yedin mi lan?
<laughs>
<laughs> Senin ben.
Yemedim yemedim. Lan bu hemen bak ne kadar büyüdü.
Nasıl böyle?
Bir dakika birazcık.
Kaç tane bastın?
Bir sürü bastım.
<laughs>
Abi senin yüzünden. Sana inandım.
Ben ne yaptım?
Sana inandım. Böyle. Abime inanmanın faydaları. Neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Tam otuz bir dakika olmuş. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay de lan.
Hmm.
Bay bay de lan.
Hmm. Bay bay.